Bir, Kuzey Çevre Yolu. Güneyde bildiğiniz gibi bir güney ve güney çevre yolu ve imar yolu adı altında bir çevre yolu yapmıştık. Şimdi sıra Kuzey Çevre Yolu'nda. İnşallah Kulaca mevkiinden başlayıp Şehitler mevkiinde son bulacak ve şehri kuzey bölgede bir yay gibi çizecek ve kucaklayacak olan bir kuzey çevre yolu geliyor. Bunu nasıl yapacağız? Bunu sadece İnegöl Belediyesi olarak yapmamız çok kolay değil. Burada Ulaştırma Bakanlığımız başta olmak üzere Büyükşehir Belediye Başkanımız, belediyemiz ve İnegöl Belediyesi'nin katkılarıyla inşallah bu çalışmalarımıza biz şu anda başladık. Bunun harici bu alanda iki köprü, bir viyadük ve 15 kilometrelik bir aks olduğunu da teknik olarak bilgilendirmiş olayım. Ayrıca Alanyurt bölgesinde Esentepe Kavşağı'ndan başlayarak yapmış olduğumuz Akhisar Köprüsü'ne bağlantı yolu çiziyoruz. İnşallah Alanyurt'ta yaşayan vatandaşlarımızın ya da o bölgeden Akhisar yönünü seyretmek isteyen vatandaşlarımız bu görmüş olduğunuz sarı bağlantı yolunu kullanmış olacaklar. Devam ediyorum. Alanyurt'un sağ bölgesinde imar hattının bittiği noktadan itibaren Tuna Boyu Caddesi'nden yeni bir yol aksı iniyoruz. Bu Merpa Ticaret Merkezi'nin tam karşısına denk geliyor. Karayolun altından tüp geçitle arabalı geçişi yapıyoruz ve karşıya kuzey-güney ilişkisini kuran yeni bir bağlantı getiriyoruz inşallah. Bunun haricinde yine bizim şehrimizin itfaiye kavşağından başlayarak Mimar Sinan Caddesi'nden devam eden, Adnan Menderes'ten gelen, Eski Hastane Caddesi'nden devam edip Kasım Efendi'ye bağlanan noktadan Osman Bey Caddesi'ne aynı genişlikte yeni bir kulvar bağlantı açmak istiyoruz. Bunlar bizim 4 maddede toparladığımız ve trafik master planında karşımıza çıkan çalışmalar.